Kayalar Grup, İthal Hayvancılık, Burdur Gölhisar Sorkun Köyü'nde bulunan damızlık düve yetiştirme merkezimiz, aynı zamanda karantina işletmemiz ve aynı zamanda Türkiye'nin aktif en büyük kapasiteye sahip dinlenme tesisinden tüm üreticilerimize, tüm takipçilerimize hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dileriz. Bulunduğumuz işletme 2500 baş resmi kapasiteli, Türkiye'nin aktif olarak çalışan damızlık düve yetiştirme merkezlerinden bir tanesi ve aynı zamanda aktif olarak Türkiye'de dinlenme tesisi olarak kullanılabilecek tek tesistir. Görmüş olduğunuz hayvanlarımız Avusturya'da mezattan ihale usulü teker teker uzman ekiplerimizce seçilen ve alınan Türkiye'deki damızlık yapan çiftçilerimize kazandırılmak üzere Türkiye'ye getirilen ve şu anda karantinada bulunan Simental Fleckvieh ırkı gebe düve kızlarımız. Hayvanlarımız Avrupa'daki uzman ekiplerimiz tarafından seçilir. Bakanlık heyetinin onayından geçer. Mütakiben Türkiye'de bulunan damızlık düve yetiştirme merkezimiz ve karantina işletmemize gelir. Burada Türkiye'deki karantina süreçlerini tamamladıktan sonra seçimini yaptırdığımız, sözleşmesini yaptığımız üreticilerimize, hak sahiplerine buradan teslimatları gerçekleştiririz. Bahsettiğim süreçlerin tamamının videolarını video kısmında görebileceksiniz. Sizler de bu genetiği yüksek A kalite hayvanlara sahip olmak isterseniz, hayvan ırkınızı ıslah etmek isterseniz, kaliteli bir işletmenin temeli kaliteli damızlıktan geçer prensibine sahipseniz bizleri sosyal medya hesaplarımızda bulunan numaralardan arayabilir. Avrupa'nın A kalite hayvanlarına sizler de sahip olabilirsiniz. Hayvan ırkınızı ıslah edebilirsiniz. Yüksek verimli bir işletme olma yolunda büyük adımlar atabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli, bol kazançlı günler dilerim.